Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefonla müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı, harici mikrofonumuz ilgili kısımda, böylelikle telefon görüşme kalitesi daha üst seviyeye ulaşmış olacak. Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on yedi model Jeep Renegade. Aracımıza dokuz inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın orijinal hatlarını kaplayan özel bir çerçevemiz var. Since bin dokuz yüz kırk bir yazan yazı da barındırıyor üzerinde. İç standardı da dokuz inç cihazımızda fit kaplar nitelikte. Birinci konu buydu. İkinci konu fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını taktık. Bir önemli konu direksiyon simidinin altında direksiyon kontrollerini çalıştıran tuşlar ve direksiyon simidinin üstündeki tüm tuşlar da cihaz üzerinde çalışıyor bas konuşuna kadar. Orijinal U S B aktif. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites alıyoruz. Kameramız devreye giriyor. Boşa da ileri vites aldığım zaman da otomatik kameramız devreden çıkmış oluyor. Aynı zamanda ön arka bütün park sensörleri de sistem üzerinde sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Kullandığımız özel interface Renegade kullanıcıları bilir. İlgili ana ünite üzerinden birçok konfigürasyon ayarları yapıyor lastik basıncına kadar. Kullandığımız özel interface ana ünitemiz üzerinde bu tarz ayarların yapılmasına da imkan tanıyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin on yedi model Jeep Renegade. dokuz inç cihazımızı entegre ederken bir adet özel çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandaları, aracın konfigürasyon ayarlarında çalıştıran yapıyı kurarak montajı tamamlamış olduk. Cihazımız araca Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor. Şu anda Android telefonumuzun ekranındayız. Android Auto modundayız. Spotify'dan bir müzik açarak direksiyon kumandalarını gösterelim. Ses açma, ses kısma, şarkı geçişleri, ileri geri sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Çağrı geldiği zaman telefon açma ve kapama da çalışacak. Bas konuşa bir örnek yapalım. Orada mısın?
Senin için ne yapabilirim?
Gibi kullanıcı Apple CarPlay ve Android Auto'da normalde Android cihazlarda olmayan yapı üzerinden bas konuşu da sorunsuz bir şekilde kullanmış olacak. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunan cihazımız aynı zamanda her iki akıllı telefondan da ekran yansıtmayı kablosuz yapı-, yapabiliyor ilgili uygulama vasıtasıyla gerekli bağlantıları yaptıktan sonra. Radyo kısmı. Radyoda R D S sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Şu anda cihazımızda Pulse Station'ı dinliyoruz. Tam yazı geçerken kayıt altına aldık. Pulse Station'ı ekranda görebiliyoruz. Cihazda üç türlü navigasyon var. Offline navigasyon birinci tür, ikinci tür olarak da cihaza internet paylaştırıldığı zaman Google haritalar ya da farklı uygulamaları Play Store'dan kurup kullanabilecek kullanıcı. Üçüncü tür navigasyonu da Android Auto ya, ya da Apple CarPlay üzerinden konum mantığını kullanmış olacak.
Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefonla müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı, harici mikrofonumuz ilgili kısımda, böylelikle telefon görüşme kalitesi daha üst seviyeye ulaşmış olacak. U S B'ler üzerinden videolar ya da müzikler açabiliyoruz. Müzik klasörüne erişim yaptım. Ses açma, ses kısma, şarkı geçişleri, direksiyon simidinin altındaki tuşlar sorunsuz çalışıyor. Yine aynı zamanda aynı U S B üzerinden videolarda açabiliyoruz. Yeri gelmişken belirtelim, cihazımız bir yirmi dörde altı yüz I P S ekran. Aracın değişik açılarına bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmıyor ve kullanıcıya günlük hayatımızda akıllı telefonlardan aldığımız o hissiyatı sunmuş oluyor. Cihaz Android işletim sistemli olduğu için internet paylaştırıldığı zaman Play Store'dan kurulmuş ya da kurulacak birçok uygulamayı sıralıyor sayfaları ve bunları da internet paylaştırıldığı zaman sorunsuz bir şekilde kullanmış olacak. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor onu da gösterelim. T S on platformunda sekiz çekirdek Cortex A elli beş ve A yetmiş beş işlemcilerden oluşan bir nokta sekiz gigahertz hızında bir işlemci altyapısı var. sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt da dahili hafızası var cihazımızın. T S on sekiz platformu RAM ve işlemci kalitesi kullanıcıya donmadan, kasıntı olmadan hem CarPlay hem Android Auto ve Android işletim sisteminden kurulmuş uygulamaları sorunsuz bir şekilde çalışmasını sağlıyor.